Alo, hayatım.
Yanlış numara hanımefendi.
Hanımefendi mi? Yanına biri gelmiş olmalı herhalde. Ne oluyor ya? Biz niye bu kadar uzak kaldık seninle?
Yanlış numara. Deminden beri kadın arayıp duruyor öyle. Sen bir şey mi diyecektin?
Bir şey istemeyecektim kızım. Odamda yalnız sıkıldım. Gel biraz sohbet edelim diyecektim.
Tamam, gelirim birazdan. <sighs> Az daha yakalanıyordum.
Allah'ım ya Rabbim ya. Allah'ım ya Rabbim. Yani iyi ki erken gel dedim anne. Kim bilir neredesin? Ah anne ya, ah.
Canım. Nasıl olayım Cem? Sevinçle karşılamayacaklarını biliyordum. Ama işte ne yapayım? Annem daha soğukkanlıydı. Teyzem çok darıldı, çok kızdı bana. Cem, bir daha onları bir araya getirmeye cesaret edemem. Ama ben her fırsatta görmek istiyorum anneannemi. Biliyorum. İyi ki varsın. Sen olmasaydın bulamazdım anneannemi.
Vallahi senin aklına uydum. Neredeyse gece oldu, geç kaldım eve. Ha.
Ya pasta yiyeceğim diye tutturdun. Suçlu ben mi oldum şimdi Fatma?
Allah Allah. Ne yapalım, canım çekti. O kadar para vereceksin, boşa mı gitsin para?
Yahu gel inat etme de ben bırakayım seni.
Akif delirdin mi? Kaç kere söyleyeceğim sana, olmaz. Ya Nesrin görürse ikimizi de perişan eder, anlamıyor musun sen?
Allah Allah. Bacak kadar kızdan korkar olduk vallahi. Yemin ediyorum Kerim'in serveti olmasa ben yapacağımı bilirim de neyse.
Çok konuşuyorsun, hadi hadi. Geç kaldım zaten, hadi. Allah Allah.
Benim canım kızlarım. Anneniz sizi hep sevdi. Sizleri hiç unutmadı ki anneniz. Yavrularım. Biz terk edilmeyi hiç hak etmemiştik anne. Hiç. Bak, yıllar sonra ben de senin gibi yaptım. Yavrumu terk ettim. Annem, biliyor musun? Aslında senden çok farkım da yok anne.